Arkadaşlar, belirli integralle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, bunun belirsiz integralden farkı sınırları vardır. A ve B diye. Ee, A'dan B'ye integral fx dx dediğimiz zaman arkadaşlar integralini buluyoruz. Önce yerine B koyuyoruz. Ondan sonra yerine A bırakıyoruz bulduğumuz integralin ve bunları birbirinden çıkarıyoruz. Çıkan sonuç bizim integralimizin cevabıdır. Ee, mesela bu özellik ne demiş? A'dan A'ya demiş fx e, dx eşittir sıfır. Arkadaşlar integrali bulduk. Mesela diyelim ki bulduğumuz integral e, x kare gibi bir ifade olsun. A dediğimiz ifade de iki olsun. A'mız da ikiye eşit olursa ikinin karesi ne olur? dört olur. Bu baştaki A'dan alttaki A'yı çıkarmak zorundayız. O da x'in karesi dört olur. Oradan da sıfır gelir. Bunun mantığı da budur. Ee, diyelim ki A ve B olsun. Fx dx. A ve B'nin yerlerini değiştirdiğimiz zaman bu integrali eksiyle çarpıyoruz. Yani e, A B eksi e, pardon B'den A'ya ters çevirdiğimiz zaman eksi olur. A'dan B'ye yani. Bunda nasıl yapalım? Mesela diyelim ki üçten beşe fx dx gibi bir ifademiz olsun. Biz bunun yerlerini değiştirdiğimiz zaman bu ifade eksi üçten beşe olur. üç ile beşin yerini değiştirdiğimiz zaman integrali eksiyle çarpmak zorundayız. Bu da bize bunu anlatmaya çalışmış. Geçiyorum burayı. Ee, bir integrali nasıl parçalıyoruz peki? A küçüktür B küçüktür C ise arkadaşlar buraya dikkat etmemiz gerekir. Çünkü bizim alt sınırımız A'dır, üst sınırımız C'dir arkadaşlar. A'dan C'ye fx dx arkadaşlar biz A'dan B'ye yapıyoruz, ondan sonra B'den C'ye. Buna bir örnek vermek gerekirse arkadaşlar. Mesela diyelim ki <clears throat> birden ona fx dx gibi belirli bir integralimiz olsun. Biz bunu parçalamaya çalıştığımız, çalıştığımız zaman mesela birden beşe deriz. Fx dx artı şuradaki beşten devam ederiz. Onda son buluruz. Fx dx yani birden ona ifadesi birden beşe, beşten ona ifadesine eşitmiş. E, bu özellikle bunu anlatmaya çalışmış. Belirsiz integralde söylemiştik zaten, sabit sayıyı biz integral dışına alıp çarpım şeklinde yazabiliyoruz. Buradaki ifade de ondan bahsetmiş. Ee, aynı şekilde belirsiz integralde fx artı ya da eksi gx'i biz ayrı ayrı da yazabiliyorduk. Fx artı ya da eksi e, gx şeklinde. Bu özellik de belirsiz integraldeki ile aynıdır. Burayı da geçiyorum.
Sorulara geçelim şimdi. Sıfırdan ikiye demiş x dx, x'e göre integral aldığımız zaman arkadaşlar bunun integralini aldığımız zaman ne olur? X üzeri bir ise arttırıyorduk. X kare bölü yeni üsse bölüyoruz. Ee, sınırlarımız nedir? ikiye sıfırdır. Yani bu ifadeye önce iki yazacağız, ondan sonra sıfır yazacağız ve bunları birbirinden çıkaracağız. Yazalım şimdi. Ee, x yerine iki yazdığımız zaman burası dört bölü iki olur. Ee, eksi sıfır yazdığımız zaman da sıfır olur. İfademiz dört bölü iki eksi sıfırdan iki, ikiyi elde etmiş oluruz. Bu da sorumuzun cevabıdır. Bu soruya bakalım şimdi. Dx'e göre integral al demiş. Sınırlarımız bir ve dörttür. Ee, arkadaşlar bunu nasıl yapıyorduk? Biz burada bir birin olduğunu biliyoruz. Biz bunu şu şekil yazamaz mıyız? birin dördü x üzeri sıfır dx şeklinde yazdığımız zaman bunun integralini aldığımız zaman arkadaşlar x üzeri bir bölü birden o da x'e eşit olur. Sınırlarımız neydi peki? dörde birdi. Yani x yerine dört koyacağız. Eksi x yerine bir bırakacağız. Ve sorumuzun cevabını üç bulmuş oluruz. Bunu da bu şekilde çözüyoruz. Bu soruya bakalım şimdi. <clears throat> Parçalamamız e, gereken bir integral var burada. E, bunu nasıl yapıyoruz peki arkadaşlar? Mesela şuradaki dört ve e, altı olan sınırı arkadaşlar. dörde altı fx dx olan ifadeyi biz eksi altıya dört fx dx şeklinde yazabiliyoruz. Zaten bunda herhangi bir sıkıntı yok. Bu ifadeyi yazmaya çalışalım şimdi. Burası birden altıya fx dx. Buna hiçbir şekilde dokunmadım arkadaşlar. Aynen yazıyorum. Buradaki ifadeyi ben parçalayayım şimdi. dörtten başlatayım. altıda son bulsun. Fx dx şeklinde yazayım. Artı diyorum. altıdan başlasın. on ikide son bulsun. <clears throat> Fx dx şeklinde yazdığım zaman <clears throat> bu ikisi arkadaşlar, bu ikisinin toplamı şuradaki ifadeye eşittir. Ben şuradaki ifadeyi parçaladım. Ee, artı yazıyorum arkadaşlar. Ee, bunu zaten bu şekilde yazmıştık. O yüzden artı yerine eksi yazıyorum. O da dörde altı fx dx olur arkadaşlar. dörde altı eksi dörde altı artı arkadaşlar. Bunlar birbirini götürür gördüğünüz gibi. Geriye ne kaldı? birden altıya fx dx'imiz kaldı. Artı altıdan on ikiye fx dx'imiz kaldı. E, bu da ne anlama gelir arkadaşlar? birden başlamış, on ikide son bulmuş.
Fx dx şeklinde biz yazabiliyormuşuz. Sorumuzun cevabı da budur. Bunu da bu şekilde çözüyoruz. Burayı da geçiyorum. <clears throat> Bu özelliklere bakalım şimdi. Fx fonksiyonumuz tek fonksiyon ise eksi a ve a sınırlarımızsa arkadaşlar bunların integrali sıfırdır. Tek fonksiyon. Çift olduğu zaman ise eksi a'dan a'ya bu iki tane sıfırdan a'ya fx'in integrali e, anlamına geliyormuş. Ona eşitmiş. Soruya bakalım şimdi, ne demek istediğini daha iyi anlayacağız. E, x kare artı dört x arkadaşlar, burası gördüğünüz gibi çift fonksiyondur. X küp eksi x de arkadaşlar tek fonksiyondur. Ee, bunu nasıl çözüyoruz şimdi? Eksi <clears throat> şu ifade arkadaşlar, eksi birden bire x kare artı x üzeri dört dx ifademiz neye eşitmiş özellikten? Şuradaki ifadeye eşit değil mi? iki çarpı e, sıfırdan bire fx dx ifadesine eşitmiş çift fonksiyon olduğu için. Ee, devam edelim arkadaşlar. <clears throat> Fx'imizin yerine bunu yazmamız gerekiyordu, yazmamışız. Bir daha yazalım. iki çarpı sıfırdan bire e, x kare artı x üzeri dört dx'tir. E, bunu düzenleyelim şimdi arkadaşlar. Bunu, bunun integralini aldığımız zaman ne olur? Ee, gene iki çarpı diyelim. X karenin integrali x üç üzeri üçtür artı e, x üzeri dördün integrali ise x üzeri beş bölü beştir. Bizim sınırlarımız neymiş? bire sıfırmış arkadaşlar. E, şimdi yapalım. bir bıraktığımız zaman burası e, iki çarpı bir bölü üç artı bir bölü beş olur. Eksi diyorum. Bir daha iki çarpı bu sefer sıfır bıraktığım zaman ne olur arkadaşlar? Ee, sıfır bölü sayı sıfır, sıfır bölü sayı sıfır, o da sıfır olur. Burası da sıfır gelir zaten. Ee, başka da bir işimize yaramaz bu. Buradan ne geldi? Burayı beş ile burayı üç ile eşitlediğim zaman beş, üç daha sekiz, iki ile çarptığım zaman on altı bölü on beşi ben elde etmiş olurum arkadaşlar. Burayı hallettim şimdi. Burada pardon. Burayı hallettim arkadaşlar. Şimdi buraya geliyoruz. Burası da tek fonksiyondu. Tek fonksiyon neydi arkadaşlar? Eksi a'dan a'ya ise bu integralin sonucu sıfırdı. Yani burası komple sıfırdır. Biz burayı ne bulmuştuk? on altı bölü on beş artı buranın cevabı da sıfırdır. Yani sorumuzun cevabını on altı bölü on beş şeklinde bulmuş oluruz arkadaşlar. Bunları da bu şekil çözüyoruz. Burayı da geçiyorum.
Peki mutlak değer içeren ifadelerin integralini biz nasıl buluyoruz? Gene böyle mutlak değerli bir tane integralimiz olsun fx. Bunu yaparken arkadaşlar a ve b aralıklarında işaret incelenir. Bundan aralıklara göre integral uygun parçalara ayrılır. Her parçanın belirli integrali bulunur. Şimdi bu özelliklere göre bu aşağıdaki soruyu yapalım. Çok daha iyi anlayacağız. Bizim e, arkadaşlar buradaki kritik noktamız nedir? İntegralin içini sıfır yapan değer birdir. Biz tablomuzu çizdiğimiz zaman arkadaşlar burası x'tir, burası eksi sonsuz, burası artı sonsuz, burası da e, birdir. Peki birden büyük bir değer verdiğimiz zaman şuradaki mutlak değerin içi gene pozitif bir şekilde dışarı çıkar değil mi? Mesela diyelim ki iki versek burası bir olur. Yani herhangi bir işlem yapmadan bunu bu şekilde dışarı çıkarabiliriz. X eksi bir şeklinde. Peki birden küçük bir değer verdiğimiz zaman, sıfır verdiğimiz zaman burası eksi bir olur. Mutlak değerin içi de negatif bir sayı olamayacağı için biz bu ifadeyi eksiyle çarpıp dışarı çıkarabiliriz. Birden küçük değerler için. Onu da eksi x artı bir şeklinde yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi yapmamız gereken bunu parçalara ayırmak. Bunu da nasıl yaparız arkadaşlar? Şu tabloya göre sıfırdan bire deriz. Çünkü kritik noktamız birdir. Ee, birden küçük değerler için neydi ifademiz? Eksi x artı birdi. Eksi x artı bir e, dx diyorum. Artı devam ediyorum. birden başlayıp dörtte son buluyorum. Onun için de birden büyük ifadeler için de x eksi bire dx diyorum. Şimdi yapmam gereken buranın e, integralini almak. Buranın integralini aldığım zaman e, burası ne olur arkadaşlar? Eksi x kare bölü iki artı x olur. Sınırlarımız neydi? bire sıfırdı. Artı diyorum. Şimdi de bura için yapayım arkadaşlar. Buranın e, integralini aldığım zaman o da x kare bölü iki eksi x olur. Sınırlarımız dörde bir olur. Şimdi yapmamız gereken bu ifadeye bir ve sıfır yapıp birbirinden çıkarmak. Bu ifadeye dört ve bir yazıp birbirinden çıkarmak. Çıkan iki sonucu toplamak ve bu şekilde bir sonuca ulaşırız arkadaşlar. Yapalım şimdi. bir bıraktığımız zaman e, eksi bir bölü iki artı bir olur. sıfır bıraktığım zaman da sıfırdır. E, çünkü sıfırın karesi sıfır artı sıfır gene sıfır eder. Buradan ne gelir arkadaşlar? Şu ifade e, bir bölü iki oldu. Artı diyorum. Şimdi buradaki ifadeye bakalım. Şu ifadeye bir dört bırakacağım. Bir de bir bırakıp birbirinden çıkaracağım. E, bu ifadeyi buraya yazayım. X kare bölü iki eksi, e, eksi x.
dörde ve bir sınırlarımız. dört bıraktığım zaman on altı. on altıdan şey pardon on altıyı ikiye böldüğüm zaman sekiz. sekizden dört çıkarırsam dört olur. Ee, bir de bu ifadeye bir bırakırsam bir bölü iki ne olur? Ee, bir bölü iki eksi birden eksi bir bölü iki olur. Bir de arasında e, eksi vardı. Artı bir bölü ikiye dönüşür. dört kere iki sekiz, bir daha dokuz. dokuz bölü iki geldi. Şuradaki ifademizin sonucu da. bir bölü iki artı dokuz bölü ikiden on bölü iki, o da beşe eşit olur. beş de bizim sorumuzun cevabıdır. Bir daha tekrar ediyorum arkadaşlar. Mutlak değerde, mutlak değerin içini sıfır yapan sayı bizim kritik noktamızdır. Kritik noktaya göre tablo çiziyoruz. Birden büyük değerler için mutlak değerin içi negatif olmadığından aynı şekilde yazıyoruz. Birden küçük değerler için burası negatif olur. E, mutlak değer içi de negatif olamayacağı için bu ifadeyi eksiyle çarpıp dışarı çıkarıyorum. Ve bire göre bu integrali parçalıyorum. Sıfırdan başlamışım, bire gitmişim. E, ifadeye şunu yazıyorum. Eksi x artı bir dx yazıyorum. Ve birden devam ediyorum. dörtte son buluyorum. Birden büyük değerler için de x eksi bir dx yazıyorum. Bunun integralini alıyorum. Eksi x kare bölü iki artı x'tir. Sınırlarımız bire sıfırdır. Bunun integralini aldığım zaman x kare bölü iki eksi x'tir. Sınırlarım dörde birdir. Bunlara göre işlem yaptığım zaman sonucumu eksi beş bulmuş olurum. Mutlak değer ifadelerini de biz bu şekilde sonuca kavuşturuyoruz. Ee, arkadaşlar peki belirli integralin türevini nasıl alıyoruz? Ee, onu da d bölü dx şöyle bir ifade olsun arkadaşlar. Şuradaki baştaki vx'in türevini alıyoruz. Çarpı diyoruz. Ee, şu t yerine vx yazıyoruz. Eksi alttaki sınırımız olan ux'in türevini alıyoruz. Ve şuradaki t yerine getirip ux ifadesini yazıyoruz. Ee, soruda ne demek istediğimizi daha iyi anlayacağız. Ee, böyle bir ifade vermiş. Fonksiyonun x eşittir bir noktasındaki teğetinin eğimi kaçtır demiş. Ee, arkadaşlar teğetin eğimi dediğimiz bizim türevdir. Yani bunun bizden istediği f birin türevini bulun diyor. Ee, peki biz bu ifadenin e, türevini nasıl yapıyorduk arkadaşlar? Vx'in türevi yani x karenin türevi diyoruz. Çarpı t gördüğümüz yere x kare yazıyoruz. X kare artı iki bölü x kare artı bir diyoruz. Eksi ux'in <clears throat> türevi yani ikinin türevi çarpı e, şurada t gördüğümüz yere iki getirip yazıyoruz. iki artı ikiden dört bölü e, iki artı birden üç olur arkadaşlar. E, şimdi yapalım. Bunun türevi x karenin türevi nedir arkadaşlar? iki x çarpı X kare artı iki bölü x kare artı bir eksi ikinin türevi zaten sıfırdır. Burasını da komple sıfır yapar ve sıfıra eşit olur. Şimdi biz e, bu ifadenin türevini bulduk. Yapmamız gereken sadece x gördüğümüz yere bir yazmak. Yapalım şimdi. iki çarpı bir olur. E, çarpı diyoruz. X kare birin karesinden bir artı ikiden üç olur. X kare birin karesinden bir artı bir daha iki olur arkadaşlar. Ee, bu ikiler birbirini sadeleştirir. Geriye sadece üç kalır. Sorumuzun cevabı da üçtür arkadaşlar. Ee, son bir e, dersimiz kaldı. İnşallah faydalı olmuştur. Ee, derste görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.